Selam yollardaki evime hoşgeldiniz. Ben YarıGezgin. Bugün böyle bir yerde uyandık, güne başladık. Bir önceki videoda 3 tane inşaat işçisi bir abimiz bizi almıştı. Onlarla inanılmaz güzel bir vakit geçirdik. Önceki videoda bunun hikayesini, bunun nasıl gerçekleştiğini izleyebilirsiniz. Duşu burada alıyoruz. Tuvaletimiz burası. Burada duşumuzu aldık. Hava diyorum, saat burada şu an 6. Güzel. Güneş ısıtıyor. Hafif bir esinti var. Dün kaldığım yeri de size göstereyim. Dün kaldığım yerde burası. Burada içeride hamakta kaldım. İnşaat işçileri çalışma alanı şu karşı taraf. Köprü yapıyorlar şu an karşı tarafla burası arasında. Yani böyle kendilerine ufak bir iki tane işçilerin kalacağı şekilde baraka yapmışlar. Şurada kalanlar var. Biz burada kalıyorduk. Burası tuvalet banyosu zaten. Yani alan bu şekilde. Bir günü burada geçirdik. Dediğim gibi abiler bizi otostopta aldı. Bugün sizi misafir etmek istiyoruz dediler. Biz de zaten spontane gezen, böyle bu tarz şeyler açık biri olduğumuz için kabul ettik. Artık böyle bla bla yapıyorum ama çok detaylı bir şekilde diğer videomda anlattım. Mutlaka izlemelisiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan kaldığımız yerden çıkıyoruz. Artık Danang'a doğru otostop çekeceğim. 250-300 kilometremiz var. Bakalım yollarda nasıl şeylerle karşılaşacağız. Gidiyoruz artık. Diğer abiler çalışmaya diye gidiyor. Biz de öteki abiyle bizi yola bırakacak. Otostopa devam edeceğiz. Şimdi abiyle kahvaltı yapmaya geldik. Şöyle bir noodle soup. Bunu içeceğiz. Sonra bizi şeye bırakacak. Otostop çekeceğimiz yola bırakacak. Yemeklerimizi yedik. Artık yolculuk vakti. Havlum elimde, duş aldığım için kurutmaya çalışıyorum. Çantayı ıslak ıslak koyduğumda böyle şey kötü kokuyor. Abi dedi ki kahvaltıdan sonra kahve içmemiz gerekiyor. Kahve içtikten sonra sizi bırakacağım. Kahvesiz göndermiyorum dedi. Biz de şimdi kahve içmeye diye geldik. Tatlış güzel bir mekan. Şu an biz bu abiyle bayağı 2 saattir burada oturuyoruz. Uzun uzun sohbetler yaptık. Arsa aldık, arsa sattık, arsanın üstüne ev diktik. Sonra diktiğimiz evin içindeki odaları başkalarına kiraladık. Nasıl para kazanılıyor, nedir maliyeti nedir, hep onlara baktık. Maliyetler Türkiye ile aynı arkadaşlar. <laughs> Burada iş yapılmaz. Yani şu an artık sohbetin de sonuna doğru geldik. Yavaştan yol alacağız. Ortalama bir 6-7 saatlik kadar yolumuz var. Yolumuz uzun. Bakalım bugün gidebilecek miyiz Danang'a? Yer yapılıyor artık. Bye bye. Bye bye. <laughs> Come on. Aa, dolu. Dolu ama. Tamam.
Ve yine yüklendik. Şehir dışından böyle otostop çekebileceğimiz yere geldik. Otostopa başlıyoruz. İnsanlar Vietnam'da ya da böyle Kamboçya'da sürekli karaoke yapıyorlar. Bakın şimdi onu göstereceğim. Ben de söyleyeyim mi? Şarkı için güzel bir şey. Ne söyleyeyim? Bir yere düştük. Ben kola içmiyorum ki. İnsanlarla bir karaoke yapmışız. Deli gibi yoruldum ya. <laughs> Çok eğlenceliydi. Eğlence bitti. Otostop zamanı. Abi dedi bir fotoğraf çekilelim dedi. Hayranlarımız çok. İkinizin Allah sizi ne yapmasın ya. Ben de beni çekecek sandım. Neyse çıkart. Tamam abi, benle de istedi. Bye bye. Come on. Nereye gidiyorsun abi? Böyle mi? Kaç kilometre? Okey. Okey. Gidiyoruz hadi. Come on. Ha? Ya biz şu kadar birkaç kilometre gitsek bize yeter. Çok problem değil. Gittiğin yere kadar götür. 1, 2, 3 hiç fark etmez. Okey. Eyvallah. Şimdi otostopumuzu çektik. Araç 3 kilometre kadar gidiyordu. İnmek istediğimiz bir tane kavşak var dedim. Biz buraya gitmek istiyoruz. Abi de sağ olsun 5 kilometre fazla yol yapıp bizi o kavşağa, o yola bırakacak. Abi bizim için araç durduracak. Bizi buraya kadar getirdi. Şimdi buradan deneyeceğiz biz yine. Burada otostop işareti bu değil arkadaşlar, anlamıyor. Hani genel olarak anlamıyorlar. Böyle yapmak zorundayız o yüzden. Şurada araç durdu. Bize durdu bize. Bu da böyle yapıyor. Niye? Olmaz mı? Konuşayım bir ya. Abi diyor gitme diyor. Ben bir konuşayım bakayım şundan. Kasada masada gideriz ya. Nereye gidiyorsun? Böyle mi gidiyor? Dur çeviri yapalım. Abi tam 1,5 saatlik yol gidiyor ama bu araçlar sadece eşya taşımak içinmiş. Önde bir kişi alabilirim diyor. Bir kişi gelecekse gelsin dedi de o da zaten öyle bir şey olmaz. O yüzden mecbur bekliyoruz. Otostopa devam. Çok susadım ya. Abilerden su istedim. Bir bardak soğuk suları güzel gider. Abim sağ olsun su getirdi. Bu da razı olsun abi. Adam döndü geldi ya. Nereye gidiyorsun? Ne? Taksi değilsin değil mi? Taksi değilsin değil mi? Taksi misin? Taksi? Ha, taksi olmaz ya. No taksi. Bu adam da taksi çıktı. Otostopa devam. Tam yarım saattir otostop çekiyoruz ama yok, kimse durmuyor. Duranlar taksi. 3 kilometre yolumuz var.
Otostopta bir saati geride bıraktık. 1,5 saate doğru gidiyoruz. Geldik de ama durmuyor hiçbir araç ya. Hiçbirisi almıyor. Duran taksi çıkıyor. Çok zor. Valla 1,5 saattir bekliyoruz. Otostopta araç almadı. Şu an bir tane evden tuvalete girebilir miyim diye istedim de. Tuvalete gideceğim. Çok da sıcak ya. Vallahi şansımıza ilk defa bu kadar zorlandık. Yes. 3 saattir otostoptayız. Şu noktadan ayrılamadık. Artık buradaki ablalarla o kadar haşır neşir olduk ki geliyorlar gidiyorlar motosikletle. Hala biz buradayız. <laughs> Bize bir şeyler getirdiler. Oturduk burada yiyoruz şimdi. Nasıl, güzel mi her şey, yolunda mı?
Güzel güzel, her şey güzel.
<laughs>
Hava çok güzel.
Tam 3,5 saatin sonunda şununla biraz gidiyoruz. Tam 6 kilometre gidiyoruz. O lanet yerden kurtulduğum için çok mutluyum. Abi 6 kilometre geleceğini söyledi ama ortalama 15-20 kilometre kadar getirdi. Şimdi o geri dönüyor. Come on. Sanırım bu araç bize durdu. Bilmiyoruz ama umarım taksi değildir. Soralım. Şimdi o bulunduğum noktadan şu araçla 3-4 kilometre kadar geldik. Bu yol ikiye ayrılıyor. İkisi de Danang'a gidiyor. Ortalama 6 saatimiz var. Hala bekliyoruz. Çok saçma, çok yorucu bir otostop oldu bu ya. Gerçekten çok sıkıldım. Bir ara pes ettim. Dedim ki otobüsle gideceğim ben. O noktada işte motorlar bir durdu. Biraz geldik. Ondan sonrasında böyle birazcık bekleye bekleye az da olsa 3-4 kilometre yol alabiliyoruz. Yine yolda kaldım. Hiçbir şey yok sağda solda. Şu eve geldim, dedim bir bardak suyunuz varsa alabilir miyim? Yani umarım anlamışlardır. İnternetim de olmadığı için konuşamıyorum pek. Adam dedi kapıda kaldım, içeride kimse yok. <laughs> Neyse yani yapacak bir şey yok.
Evet YarıGezgin. Ne düşünüyorsun bu otostop hakkında? Bu kadar daha önce beklemiş miydin?
Tabii ki de hayır. Senin şansın, şanssızlığın tarihi bana da
<laughs> Kaç saattir bekliyoruz?
4'ü geçtik bence artık.
Ne zaman yola çıkmıştık? Öğlen 12'de.
Yola dün çıkmıştık.
Evet orası öyle de öğlen 12'de çıktık. Toplamda belki de 40 kilometre anca gelmişizdir. Saat şu an artık, hatta öğleden 12'den daha önce çıkmıştık.
Abi açım artık ya.
11 falandı.
Aa.
Kaza yapmışlardı.
Hiç kaza yapacak bir pozisyon yoktu orada.
Herkes korna çalıyor zaten ya.
Bunlar aynen gelişi güzel basıyor.
Evet.
Türkiye'de bu küfür demek daha.
Evet kesinlikle. Sen de öyle bir duruyorsun ki ya, duranı döveceğim gibi.
Kim?
<laughs> Sen bak elindekiyle.
Aynen. Işın kılıcı bu.
<laughs>
Yani şimdi çalışmıyor da.
Vay be. O kadar Tayland'da otostop çek. Kaç kilometre git. Vietnam'da hemen pes et. Oldu mu sana?
Ya bak, Vietnam da kolaydı.
Yakıştı mı?
Vietnam da zor değildi ta şu noktaya kadar.
Ama biz gene bak.
Bu nokta o kadar.
Biz kendimiz nazar değdirdik. Biz dedik ki dün aa ne kadar kolaymış Vietnam'da.
Kim dedi?
Sen dedin.
Kim dedi? Kim dedi? Işın kılıcımı çıkarttırma. Kim dedi? Sen ne zaman konuşsan o iş tam tersine dönüyor. O tescillendi artık. Gerçekten tescillendi.
<laughs> Sen bir de arkadaşlarıma sor benim.
Yani ayıptır ya. Yaşın yanında kuru mu yanıyor, kurun yanında yaş mı yanıyor bilmiyorum da bu hikayede yanan ben oluyorum her defasında.
Ne dedi? Bak hep böyle olmuyor mu? Bir şey dediğimiz zaman hemen tam tersi oluyor.
Evet, bunu bilirken hala diyor olman da bence biraz şov.
Kaç kere oldu? Evet. O zaman bugün gidemeyeceğiz diyeyim. Gidelim.
İnşallah. Ama bir şey diyeyim mi? Bugün gidemeyeceğiz. <laughs>
<laughs> Aynen gidemeyeceğiz, gidemeyeceğiz. Doğru.
Bence de gidemeyeceğiz.
Evet YarıGezgin Hanım, ne yapıyorsunuz?
Bizi alsınlar diye bütün tuşlara basıyor.
Çok küçük değil mi bu yalnız?
Bir dahakine büyük yaparım.
Uçacaksın yavaş.
Şuradaki abi beni çağırıyor. Buradakiler de çağırıyor. Tam buraya gideyim. Bunlar iki kişi en azından. Aa, bizi nereye alıyor? Nereye gidiyoruz? Çinça. Bize yardım etmek istediğini söylüyor.
Tamam, nereye gidiyoruz de?
Sen nereye gidiyorsun?
No speak English.
Burası.
City?
City? Tamam ya, götür. Ben beraber götürün ha. Hala bu saat oldu, yürüyorum. İnsanlarda yardıma ihtiyacım var mı diye işte bana mesajlar falan böyle şey çeviriden şey yapıyor, gösteriyor. Tam 7 saat oldu. 7 saattir 40-50 kilometre yol alamadım. Hava karardı. Yolda yürüyorum. Alan yok. Aşırı sıkıldım. Aşırı moralim bozuk. Gidiyorum işte ya. Yani gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum. Çalışabildiğim tek yol, gidebilmeyi başarabildiğim tek yol yürümek. Yürümekten başka hiçbir şey yapamıyorum. Sizde nasıl, güzel mi her şey? Ben motor geçen yolda otostop çekmeye çalışıyorum da. Of. Aa, bir tane araç geçmiş, durduralım bari. Allah'ım durdu. Ne olur gidiyor, bir yere kadar gidiyor. Hiç umudum yoktu. Şu an 1-2 kilometre de olsa gitmek istiyorum. Çok sıkıldım artık. Adam mühendis galiba. Beyaz kaskı var. Tabii siz görmüyorsunuz. Karanlık şu an ortam. Neyse işte gidiyoruz. Abiyle şimdi 50-56 dakika kadar yol gideceğiz. Aç olduğumuzu anladı galiba. Bisküvi varmış arkada. Yiyin dedi.
Ya o kadar açım ki abiden bir tane daha bisküvi istedim.
200 km.
Bir daha yiyorum.
Xa.
Adam baktı doymuyorum, paketi verdi al ye diye. <laughs> Üçüncüsünü yiyorum. Büyük ihtimal hepsi bitecek, o kadar açım. Adam aç olduğumuzu fark edince yemek ister misiniz bir şeyler teklif ediyorum dedi.
Yok yok, teşekkür ederim.
Biz de nezaketen teşekkür ediyoruz. Ben adamın bisküvilerini yiyince bayağı 4-5 paket kadar <laughs> yedim. Adam dedi ki aç mısınız dedi, size bir şeyler ısmarlayayım mı? Başta dediğim gibi nezaketen hayır dedim. Dedik yani. Sonra ikinci ısrarda aç olduğum için evet dedim. Şu an böyle bir şeyler yemek için geldik. Şimdi şöyle bir yemek geldi. Bunu yiyeceğiz. Şimdi araçtan iniyoruz. No no. <laughs> Come on.
Hai người
<laughs> O kadar yiyince adam üstüne yemekten sonra bir de bisküvi de al aç dedi. Neyse adam bizi güzel bir şekilde bir saat kadar getirdi. Onun şehrindeyiz ama yine bir otoban, yine bir yol. Genelde motosiklet geçiyor ve kamyonlar geçiyor ama kamyonlar hiçbir şekilde durmuyor. Bakalım ne olacak. Saat 9'u 20 geçiyor. Yoldan tek geçen şey kamyon ve motosiklet. Gerçekten. Adını sanını bilmediğim bir yerde hala yol almaya çalışıyorum. Tam bundan 2,5-3 saat sonra çift sıfır çift sıfır gösterdiğinde yeni tarihi 24 Şubat olduğu an benim doğum günüm ve ben yollardayım. <laughs> Gerçekten mükemmel. Böyle planlamamıştım. Yolda olmayı hiç istemiyordum doğum günümde. Ama planladığım gibi olmadı. Olmayacak gibi de gözüküyor. Ama bakalım ne olacak ya. Hala devam ediyoruz. Umudumuzu yitirdiğimiz anda tekrardan yeşeriyor. Ama yine kamyon gördükçe yitiriyorum umudumu. Ya şurada çocuk vardı. Çocuğa el sallamıştım. Çocuk da anlam veremedi. Babası nasıl çağırdı şu an. Babası da bakıyor. Yok ya, ben öyle selam vermek istemiştim. Halbuki de yanlış anlaşılma oldu. Neyse. Adam çıktı dışarıya, sizin derdiniz ne dedi. Dedim gidemedik, yolda kaldık. Ay hiçbir şey demedi. Kafa salladı sadece. Bir selam verelim dedik, konu nerelere geldi. <laughs> Var ya, her şey şu arkadaşın yüzünden oldu. Sebebi bu. Yolda kalışımızın sebebi o. Ben gidelim dedim. Yok dedi, olmaz dedi. Otostop dedi. 24 saat beklemiş çünkü. 3 saat bekleyince ben pes ettim. Otobüse biner giderim dedim. Otel dolu dolu. Otele gitti. Oteli de sorduk sokakta kalınca. Dolu dedi. Fullmüş otelde. Neyse işte abi yardımcı olmaya çalışıyor. Ben araç durdurmaya çalışıyorum. Adam otobüs durdurdu şimdi. Ne kadar isteyecekler bakalım. Çünkü gidemiyoruz ya. Çok sıkıldım süreçten. Valla 200'e gidiyoruz şu an. Bay bay. Çocuğa bir selam verdim. Otobüse biniyoruz şu an. Ay, çok zorlu bir süreç oldu ya. Gerçekten çok zorlayıcıydı.
Çok yoruldum. Otostop başarılı olmadı. Zaten ben olsaydım asla bu saate kadar otostop çekmezdim. Neyse denedik, olmadı. Olmadığını bir kez daha gördük. Otobüse bindik artık. 4 saatlik bir yolculuğumuz var. Kişi başı ortalama 4 dolar verdik. 4 saatlik bir yolculuk yapacağız. Yataklı otobüs. Biraz yatıp dinlenmem gerekiyor. Sabah 6.30'da uyandım.
Nerede kalalım?
Aşırı derecede yorgunum. Sabah Danang'da görüşürüz o zaman. Sabah değil daha doğrusu. <laughs> Gece saat kaç oluyor? Gece 1-2 gibi görüşürüz. Bay bay. Şimdi şöyle yataklı otobüsün arka beşlisini kapattım. Şöyle geçip yatıyorum. Böyle otobüste 4 saat kadar yol aldım. Şimdi çocuk geldi uyandırdı. Saat 2 burada. Bu sefer de konaklayacak yerim yok. Adamın şehir merkezi diye indirdiği yer. Nerede burada şehir? Uzun zaman sonra gelen ilk araba. Çünkü yoldan hiçbir şey geçmiyor. Hadi gel de bir durdurmayı deneyelim. 1, 2, 3. Şu an abla ikinci tura geliyor. Biraz önce su getirdi. Şimdi uzaktan uzağa bakıyorum, böyle bir şeyler hazırlıyordu. Yiyecek bir şey getiriyor. Ya Vietnam halkı gerçekten beni gönülden etkiliyor da. Benim <laughs> amacım gidebilmek. Ya abla ya. <laughs> Come on. Elime abla ekmeği verdi. Şimdi de gidiyor. Ablam sağ olsun getirdi de bunun içine domuz koymuş. Nereden anladınız demeyin Musa gibi. Çünkü bu içindeki böyle ince ince şeyleri bak, böyle küflü gibi gözüken bir şey var ya, onlar domuz, öğrenmiştim, o yüzden biliyorum. Başta otostopta araç bulamadık. Sonra otobüs bulamadık. Şimdi de kalacak yer bulamıyoruz. <laughs> Harika bir gün değil mi? <laughs> Ben çok eğlendim. Şimdi bu yolda durmuş şeye gitmeye çalışıyorum. Havalimanına. Yani açıksa orada sabahlarız. Çünkü merkez 7 kilometre, havalimanı 5 kilometre. Kaldırım ise çok iyi. Şu an bulunduğum ülkede, bulunduğum ülkeyle Türkiye arasında 4 saat fark var. Şu an 24 Şubat 2024 ve yarı gezgin doğdu. Ben bugün hiç böyle hayal etmiyordum. Ben hala yollardayım. İlk başta otostop çekemedim. Yani otostop çektim, araç durmadı. Sonrasında otostoptan pes ettim, otobüs durduramadım. Şimdi de kalacak yerim yok. İşte havalimanına gitmeye çalışıyorum ama 5-6 kilometrem var. Çok zorlanıyorum. Bugünü böyle hayal etmemiştim ama bu <laughs> bana çok büyük bir anı oldu. Bunu artık yıllarca bu videoyla beraber hatırlayacağım. Bu rezilliğimi asla unutmayacağım. O zaman buradan da iyi ki doğdun yarı gezgin diyoruz. Nice bol yollara, nice bol gezilere. Ya adam geldi. Saatlerdir yürüyoruz gerçekten.
Thank you.
Free dedi ya, para istemiyorum dedi. <laughs> Ve adama diyecektim ki ücretsiz götürecek misin yani? Şey yapıyordum böyle artık çok da dedim kimse yardım etmiyor. Bayağı söylenecektim adama. Bir anda durdu. Taksi misin dedim. Evet. Sonra direkt free dedi. Aşırı mutluyum. Beni o kadar mutlu etti ki şu an. Thank you. You are good man. Come on. <laughs> Bye bye. Havalimanına sırf konaklama yapabilmek için gelmiştim. Ve ciddi anlamda yürüyordum zaten videoda böyle çektiğim videoların arası o kadar kısa ki sürekli söyleniyorum, sürekli söyleniyorum. Bu taksi durdu bir anda ve hani ben ona şey diyecektim ya, bu da aşkına götürür müsün? Falan ben daha hiçbir şey söylemeden şey dedi bana, ücretsiz dedi gel dedi. Çünkü görmüş. Yani az da yürümedik, bayağı bir yol yürüdük ya. Çok mutlu oldum gerçekten ama burada kalacak yer yok. <laughs> Düşündüğüm gibi havalimanı çıkmadım. Ama problem değil. En azından kapalı bir alandayım. Sabah hostele yerleşeceğim. Şu an her şey yolunda. Mutluyum. Bugün kaçıncı günden günaydın hiç bilmiyorum. Nerede kaldım, nerede uyudum size göstermek istiyorum. Havalimanında uyuduk bugün. Çünkü kalacak yerimiz yoktu. Dedim havalimanına gidelim, burada uyuyalım.
560
Evet.
Tamam, sen devam et.
Tamam. Şimdi artık yavaştan hazırlanıyoruz. Şehir merkezine doğru gideceğiz. Buradan otobüs kalkıyormuş galiba. Kahvaltı falan yaparız. Ondan sonra şuradaki arkadaşım. <laughs> Tamam, senin hakkında daha fazla bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Hatasını telafi edebilmek için <laughs> doğum günü şerefine <laughs> benim için bir otel tuttum. Sonra oraya gideceğim. Kendisi de hostelde kalacak. Çünkü farkım olsun değil mi? O yüzden yavaştan toparlanıyoruz artık. Şimdi havalimanından 25 sente şehir merkezine gidebiliyoruz. Otobüse bindik. Abi benzin almadan önce sınava tabi tuttular. Önce evrak doldurması gerekiyor. Ondan sonra benzin alabilirmiş. Kopya çekme abicim. <laughs> Kopya çekiyor. <laughs> Burada benzinin litresi 25.000 dong. O da ortalama 1 dolar yapıyor. Burada 1 dolara 1 litre benzin alabiliyorsunuz. Türkiye'den daha mı ucuz? Hadi ya. Yani Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum açıkçası. O yüzden ben yorum yapamıyorum Türkiye fiyatıyla. Abi sınavı geçti, benzini geçemedi mi? Açıklanmadı mı sonuçlarda? Ha, kapıyı kapatmamış. Kapı otomatik değil, manuel. Şimdi sınavı geçti, benzinimizi aldık, yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Burada böyle ekmek arası yapıyorlar. Ya her zaman her yerde bildiğimiz, gördüğümüz şeyler. Fiyatları gayet uygundu. Böyle anında bakmanız gerekiyor çünkü domuz olan şeyler var. Mesela şu domuz ürünü. Yani saniyeler içerisinde ekleyebiliyor. O yüzden gözüme asla kaçırmadan onu ekle bunu ekle ya da ekleme deyip söyleyip istediğim bir kahvaltılığı yaptırabiliyorum. Şu an ısıttı, getiriyor, yiyeceğiz. 1 dolar gibi bir fiyatı var. Yani 1 dolardan daha az hatta. 1 dolardan daha az hatta fiyatı. Come on.
Nasıl, beğendin mi?
Yani yenir ya.
Yenir.
Şimdi ben Mustafa'ya Grab'le kalacağım otele doğru gidiyorum. Şimdi Musa'nın benim için doğum günü hediyesi olarak ısmarlayan otele geldim. Girişim yapılıyor. Alabiliriz bence çünkü neden olmasın. Şimdi girişimizi yaptık, kartımızı aldık. 8. kata çıkıyoruz. 803 numara odadayız. Bakalım odamız nasıl? Odamız bu şekilde. Manzaramız da şöyle. Şehir manzarası var. Biraz şöyle otel keşfi yapalım. Şimdi otelin 12. katına çıkıyorum. Bakalım 12. katta bizi ne karşılayacak.
Так, девки.
Bakın burada ne var? Güzel bir gün batımı. O zaman şöyle bir manzarada artık 3-4 günlük maceramı sonlandırabilirim. Çok yorucu, çok değişik bir otostop oldu benim için. Şu 3 gün boyunca tanıştığım insanlar, yaşadığım anı gerçekten çok etkileyici ve unutmak istemediğim anılar serisinden birisiydi. Beni buraya kadar izlediğiniz için, macerama ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda, yeni maceralarda görüşmek üzere. Bay bay.
Чтоб я спала. Потому что я спать не могла, я сидела, короче, на успокоительном, я пила все эти снотворные, которые по травки, да.